Ne oluyor bize? Ne olacak? Bir düşünün. Duygular, sevgi hissetmek için neler yapıyoruz? Değer hissetmek için, bir sevgi sözü duyabilmek için. Robotlardan bunları duyabilecek miyiz? <laughs> Asla duyamayacağız. Robotlar seni seviyorum dediğinde duygusuz olacak. Halbuki biz bir hareketin içinde ve üstüne söylenecek o ses frekansıyla seni seviyorum kelimesi bize bambaşka şeyleri veriyor, değil mi? Evet, mekanik bir dünyaya girdik. Kapılar ardına kadar açıldı. Öyle ya da böyle. Ruhsuz, duygusuz zamanlara girmek üzereyiz. Dünyayı biz bu hale getirdik. Hala vaktimiz varken gelin kendimize dönelim. Kendimizi bulalım. Birden bize, bizden bire yolculuğa varım diyelim. Artık uyanalım. Uyanınca kendimize vermedikçe kimse bize vermeyecek. Bir yerden başlayın, bir şeyleri öğrenin. Yaşadığınız alanı nasıl yöneteceğinizi öğrenin. Kuantum alanı öğrenin. Kuantum alandaki kendinizi görün. Her şeyin mümkün olduğunu, çarenin ve ümitsizlik olmadığını görün. Gönlünüzün, kalbinizin samimi bulduğu kişilerle yoldaşlık yapın. Ama ne olur bu yapay ve duygusuz dünyaya uyum sağlamayın. İçine sevgi katın, neşe katın.